Merhaba, ben Büşra, otuz iki yaşındayım. Yaklaşık bir yıl önce İMA'dan moda tasarım eğitimi aldım. Bir yıllık bir moda tasarım eğitim sürecim oldu. Ben genelde tasarım deyince aklıma hep çok abartı şeyler yapmak gelirdi. Nocturne gibi bir firmayla çalışınca biraz daha böyle e, bu abartı şeyleri nasıl daha böyle sade bir hale indirebileceğimi öğrendim. Orada hocamızın da bayağı katkısı oldu. Çünkü ben sürekli şuraya da şunu koyalım, şuraya da şunu koyalım vesaire gibi ilerlerken hocamız hayır, bu bir hazır giyim markası, biraz daha sakin olmalısın dedi ve beni o konuda çok iyi yönlendirdi. O yüzden ben biraz sadeleşmeyi öğrenmiş olabilirim. Önce bir konu seçtik. Benim konum da Uşak halısıydı. Ee, Uşak halısını seçmemin sebebi de benim biraz geleneksel konulara e, ilgi duymamla alakalı. E, oradan yola çıkıp pek çok farklı yere uzadı konu. Uşak halısından da biraz çıktı. Ee, Ön Türklerde işte e, duvar yazılarına kadar gittik vesaire. Ben ilhamımı oralardan aldım ve ona göre desenler oluşturdum. En zorlandığım konu kot, üç farklı, evet bu çok zor. Üç farklı renkte kot kumaş bulmakta, taşlanmış ama böyle bir yirmi metre kadar kot kumaş bulmakta inanılmaz zorlandım. Böyle bir sürü e, sormadığım yer Merter'inden Güngören'e hiçbir yer kalmadı. En sonunda buldum ama en uzun süren şey oydu. Benim en zorlandığım konu oydu. E, en keyif aldığım yer ise genelde ben sürecin bütününden keyif aldım. Kot kumaş bulmaya çalışmak dışında <laughs> çok keyif aldım. Özellikle konumu araştırırken o konunun daha da derinine inmek ve inanılmaz çok şey öğrendim ben bu konuyu araştırırken. O süreç benim için çok keyifliydi. Ben yani hemen olmasa da çok da uzun sürmeyecek bir sürede belki küçük bir kapsül koleksiyon çıkarmayı planlıyorum. Ama ne kadar kısa bir süre işte <laughs> onu tam bilemiyorum. Onun bir planlamasını yapmak e, istiyorum. Öyle bir hedefim var.
Merhaba, ismim Eslem, yirmi beş yaşındayım. İki yıldır tekstil sektöründe çalışıyorum. Moda tasarımı okumak küçüklüğümden beri hayalimdi. Ben de bu hayalimi gerçekleştirmek istediğim için bundan bir yıl önce kadar moda tasarımı programına kayıt oldum. Yani hazır giyim piyasasında çalışmak her zaman aslında tasarımcının kendi yapabileceklerini gerçeğe dönüştürebilecek şekilde düşünmesini sağladığı için bence çok önemli. Ee, o yüzden hani bu kazanımlar benim de hani uçuk fikirlerimi aslında nasıl gerçeğe dönüştürebilirim, işte nasıl üretim hani olduğunda, e, bunu Farklı şekilde değiştirebilirim diye düşünmeme sebep oldu. Zorlandığım kısım, biz bu projeyi Şubat iki bin yirmi dörtten beri yapıyoruz ve bu süreç içerisinde çok fazla kez hem fikir değişikliği yaptık hem de çok fazla kez acaba bunu mu yapsam, bunu mu yapsam kararsızlığına düştük. Ve hani tabii ki ruh halimiz de çok fazla değiştiği için koleksiyona her gün farklı bir gözle bakıyorsunuz ve bir yerden sonra eğer mükemmeliyetçi biriyseniz yaptığınız işi beğenmeyebiliyorsunuz veya bir gün bir şeyi çok beğenirken bir gün aslında ondan nefret edebiliyorsunuz. Bu yüzden psikolojik aslında, yani daha doğrusu ruhsal iniş çıkışlar beni biraz zorladı diyebilirim. Kariyer hedefimde aslında tasarımcı olarak şu anda bir markada çalışıp daha çok koleksiyon süreçlerini görmek, hani o üretim sürecine hakim olmak. Daha sonrasında da ileride kendi markamı oluşturmak istiyorum.
Merhaba, ben Esra, yirmi beş yaşındayım, modellik yapıyorum. İstanbul Moda Akademisi'nde yaklaşık bir yıl önce moda tasarımı eğitimi almaya başladım. Bir hızlandırma programıydı. Normal bir moda tasarım öğrencisi olmanın yanı sıra bence bir firmayla ve bir markayla çalışmak, onlarla birlikte onların beklentilerini uyarlayarak tasarımlar oluşturmak bambaşka bir dünya. O yüzden Nocturne firmasıyla birlikte hem Türk kadınını daha fazla tanıdım. Türk kadını ne giyinmek ister, ne satın alabilir, tasarımdaki istediği detaylar nelerdir gibi. Hem de onların beklentilerini tasarımlara uyarlarken daha çok şey öğrendim. Beni en zorlayan şey, benim koleksiyonumda çok fazla nakış, doku ve desen var. Bunları birbirlerine uyarlamak beni biraz zorladı açıkçası. Dokularımı hepsini tek tek, dokularım çiçeklerden oluşuyor. Bunların hepsini teker teker boyaya batırmak, boyamak vesaire bir hayli zordu. Ama bir yandan da keyifliydi diyebilirim. Ee, en keyif aldığım kısım da çizdiğim şeylerin gerçeğe dönüşmesi ve onların provalarını aynı zamanda benim yapıyor olmamdı, kendi üzerimde görmemdi. Kariyer planım aslında daha çok zamanla gelişecek bir şey. Kesinlikle tasarımcı olmak istiyorum, bunu biliyorum ama e, moda çok gelişen ve sürekli değişen bir şey. O yüzden şu an önümdeki tek düşünce birazcık daha eğitim alıp kendimi birazcık daha geliştirip ilerleyen zamanlarda daha kapsamlı bir moda tasarımcısı olmak diyebilirim.
Herkese merhaba, ben Mence Özge Aras, yirmi dört yaşındayım. Geçen sene İstanbul Moda Akademisi'nde bir senelik bir moda tasarım eğitimi aldım. Bana çok şey kattığını düşünüyorum çünkü ilk defa bir hazır giyim markasında bir koleksiyon tasarlamış oldum. Ee, sadece iki lookumu gerçekleştirmiş olsam da çizmek bile heyecan vericiydi. O yüzden çok mutluyum böyle bir projede yer aldığım için. Açıkçası beni en çok zorlayan taraf tema seçimiydi. Çünkü e, biraz kararsız bir insanım ve tema seçerken bayağı bir düşündüm. Ama temayı seçtikten sonra her aşamada büyük bir keyif aldım. En çok keyif aldığım aşamada kumaşlarla oynadığım zamandı. Ee, uzun vadede tasarımcı olmak istiyorum ama şu an sektörel deneyimim çok az olduğu için biraz sektörde çalışmak, sonrasında da kendi markamı kurmak istiyorum.
Merhaba, Oğuzhan Sezgin ben.
yirmi dokuz yaşındayım. Vitrin ve görsel düzenleme uzmanıyım. Ee, geçen yıl moda tasarım eğitimi almaya başladım İ M A'da. Ee, daha öncesinde de görsel düzenleme ve mağazacılık eğitimi almıştım. Burada olmaktan mutluyum. Bu sene benim için çok güzel geçti. Ee, moda tasarımından çok benim için bir terapi gibi oldu. Şu anda kendimi çok iyi hissediyorum. Projemde kendi hayat hikayemden ilham alıyorum. Ya tabii ilk başlarda e, o kötü anılarım, duygularımdan bahsettiğim için ilk başta o kötü duygular, e, duygularla yola çıkıyorum. Tabii onları hatırlamak birazcık zorlayıcı oldu ama kendi hayat hikayemden de ilham aldığım için, e, çok bildiğim bir süreç olduğu için çok kolay geçti benim için. E, daha sonra da bir e, metamorfoz süreci olduğu için o kötü duygular e, daha sonrasında bir mutluluğa, bir heyecana dönüştü. O zaman daha çok e, zevkli bir hal almaya başladı. Görsel düzenlemeyi ve vitrin tasarımını da çok seviyorum. Yani planım şöyle, e, bir şirkette e, görsel düzenleme, vitrin tasarım uzmanı olarak çalışıp e, kendimi mutlu etmek için de sanat ve moda tasarımı ile ilgilenmek istiyorum. Yani sanattan ilham alıp moda tasarımı yapmak istiyorum.
Merhaba, ben Pınar Gece. İstanbul Moda Akademisi'nde iki yıllık moda tasarım eğitimi alıyorum. İlk önce Nocturne gibi bir markayla işbirliği yapmak benim için çok güzel bir tecrübeydi. E, bu tecrübede destek olan hocama çok teşekkür etmek istiyorum. Sürekli bizimle ilgilendi, gece gündüz sürekli iletişim halindeydik kendisiyle. Bu süreçte bir ürünün baştan sona üretimini öğrendim. Bu benim için çok farklı bir deneyimdi. E, zorlandığım kısımlar oldu. Üretim kısmında sürekli sahada koşturmak, hani ürünleri takip etmek, çıkan sorunlara alternatif bulmak, çözüm üretmek beni çok zorladı. Ama sonuç olarak düzgün bir şekilde ürünlerimi çıkardığımı düşünüyorum. Kendi markamı kurmak istiyorum. İlerleyen süreçlerde kendimi daha çok geliştirdikten sonra bu markayı global bir marka haline taşımak çok isterim.
Merhaba, ben Beyza Yenilmez. İstanbul Moda Akademisi'nde moda tasarım eğitimi alıyorum. Bu projede tabii ki öncelikle tasarım aşaması, koleksiyon projesinin tasarlanması ve üretim aşaması. Benim için her aşama çok keyifliydi, bir o kadar da stresliydi. Süreç nasıl başladı? Markanın toplantısıyla beraber, brief toplantısıyla beraber. Ee, tabii ki öncelikle koleksiyonu tasarlamaya başladık ve üretime geçtik. Ee, üretim benim için çok zorlu olsa da tasarım aşamasından çok keyif aldım. Kariyer planım buradan mezun olduktan sonra yavaş yavaş kendi markam için minik minik adımlar atmak. Burada N harfinin tipografik olarak yeniden düzenlenmiş bir halini kullandım. Monogram çünkü e, benim için ve toplumda lüksü ve prestiji sembolize eder. Nocturne markası bana bunu çağrıştırıyor. Burada kullandım çünkü tasarımlarda kişiselleştirmeyi ve zarafeti arttırmayı istedim. E, tamamen kupro kumaştan. Koleksiyonumun ana bilinci sürdürülebilirlik ve sorumluluk bilinci.
Merhabalar, ben Ömer Çiçek. Ee, tekstil sektöründe uzun zamandır desen tasarımcısı olarak çalışıyorum. Ee, daha önce herhangi bir eğitim almadım İ M A dışında. Alaydayım. Sektörde çalışarak deneyim sahibi olarak e, yaklaşık on beş yılımı tekstil sektöründe geçirdim.
on beş yıl sonra da e, akademik olarak bu işin nasıl olduğunu çok merak ederek e, İMA bünyesine geldim. İlk moda fotoğrafçılığıyla başladım. Moda fotoğrafçılığından sonra e, trend tahmin ve analiz eğitimi aldım. Ondan sonra da moda tasarım eğitimine başladım. İki yıl süren bir serüven oldu. İki yıl sonunda bitirdik. E, şimdi en son bugün e, projemizi yaptık, teslim ettik. Nocturne projesini. Ee, çok güzel geçti. İMA çok renkli ve çok güzel bir yer. Burada aldığım eğitimlerde gördüğüm en önemli şey herkes konusunda çok deneyimli. Ee, gerek eğitmenler olsun, gerek projeler olsun, Nocturne'un bize kattığı çok şey oldu. Biz bir sektörden bir firmaya bir tasarım yapmak, hazırlamak, satışa direkt hazır bir ürün yapmak gibi bir fırsatımız oldu. Kendilerinden de geri dönüş aldık. Olumluydu, çok da keyifli geçti. Beni zorlayan çok fazla bir şeyle karşılaşmadım çünkü e, gerek eğitmenler gerekse sektör bize e, burada her türlü şeye nasıl ulaşacağımızı çok destekleyici bilgiler verdiler. Kumaşçılara götürdüler, e, kumaşçıların olduğu yerler dijital baskıcılarla yönlendirdiler. E, yani çalışabileceğimiz her alanda bizi yönlendirdiler. E, doğru e, geri bildirimle de biz e, sektördeki iletişim kuracağımız kişilere direkt olarak gittik ve bizi İMA'dan geldiğimiz için ve eğitmenlerimizin de katkısıyla çok güzel karşıladılar. Ee, ve herkes yardımcı oldu. Çok fazla bir problem yaşamadık. Tabii buradan gitmiş olmanın bir avantajını kesinlikle yaşadık. Ee, yaptıramayacağımız şeyleri yaptırabildiğimiz çok güzel şeyler oldu. Ee, çok zorlandığımı söyleyemeyeceğim ama tasarım benim biraz oyun alanım gibi. Ee, tasarımı yaparken çok eğlendim, çok keyif aldım. Desen tasarımı yaptım, e, Nocturne'e özel bir şey. Ee, onun bir hikayesi var. O çok keyifli ve eğlenceli bir andı. Çok güzel de bir iş çıkarttığımı düşünüyorum. Ee, geri bildirimlerim de güzel oldu. Mutluyum. Yakın vadede aslında hayallerim şöyle. Ben buraya geldiğimde ilk adım atmaktaki amacım zaten kendi markamı kurmaktı ve kendi markamı e, çıkartmaktı. Ve buraya geldiğimde eksik olduğum yanların tamamını tamamladım. Ee, şu an markamı çıkartmak ve markamın tasarımlarını yapmak, kurgulamak, satışı olsun, pazarlaması olsun, moda pazarlama eğitimi de aldık burada. Ee, tamamen kapsül olarak tüm bilgileri aldık ve ben şu an tamamen kendi markama odaklanıp kendi markamı çıkartmak istiyorum. Ee, bunun için de çalışmalara başladım. Yakın zamanda da e, markamın ilk kapsül koleksiyonunu çıkartacağım. Ee, ve satışa sunacağım. Çok heyecanlıyım. Yakın gelecek planım bu. Uzun vadede de markamın bir yere gelmesi ee, ve bilinmesini istiyorum tabii ki.
Merhaba, Cansu Bodur. İMA'da Moda Tasarım Programları ekip lideriyim. Aynı zamanda tasarım eğitmeniyim. E, Moda Tasarım Diploma Programı bir yıllık ve Moda Tasarım Diploma Programlarımızdan iki yıllık sınıflarımızla gerçekleştirdiğimiz Nocturne projemizde öğrencilerimiz öncelikle e, Nocturne'den aldıkları sezon briefleri ve marka briefleri üzerine çalışmalarına araştırmalarıyla başlıyorlar.
Verilen sezonun trend araştırmaları, konsept araştırmalarından sonra eskiz aşamasına geçiyorlar ve eskizlerinden sonra da artık baskı geliştirme ve kumaş araştırma ve aksesuar araştırma gibi gelişen koleksiyon geliştirme süreci sonrasında seçilen tasarımlarının numunelendirme aşamasını deneyimliyorlar. Seçilen numunelerinin dikim, prova ve baskı onayları sonrasında da jüride Nocturne ekibine, kreatif ekibine ve yönetim ekibine sunum gerçekleştiriyorlar. Jüri sunumumuzda öğrencilerimizin tabii ki hem kendilerini sunma, ifade etme şansı doğuyor. Markanın profilini ve müşterisini öğrenmiş olan tasarım öğrencilerimiz marka D N A'sına göre de yaratıcı koleksiyon çalışmalarına başlayıp ona göre tasarımlarını gerçekleştirirler.
Ben Özge Nalbantoğlu, e, akademisyenim tekstil ve moda tasarımı alanında. İMA'yla da e, ilk buluşmamız e, bu proje sayesinde oldu. E, altı aylık bir süreçte öğrencilerimizle e, hazırlandık, dosya hazırlıklarımızı yaptık, tasarımlarımızı. E, böyle güzel bir projede ilk defa birlikteyiz. Nocturne'un e, payı tabii ki çok büyük çünkü hem öğrencilerin kendi vizyonunu hem de Nocturne kadının e, müşteri profilini bir arada harmanlayarak sunmaları onlar açısından eşsiz bir deneyim aslında. Sektör temsilcileri tarafından değerlendirilmeleri de onlar için büyük bir fırsat oldu. Bu açıdan hızlandırılmış bir endüstri kursu da diyebiliriz. Onlar açısından ben mutluyum açıkçası.
Merhaba, ben Özlem Erkan, e, moda tasarımcısıyım. İstanbul Moda Akademisi'nde de e, marka ve e, okul işbirliğinde bir proje yürüttük. Firmamız Nocturne markası e, ve e, burada iki yıl eğitim alan bir sınıfımızla biz bu projeyi yürüttük. E, arkadaşlarımız burada ön e, eğitimlerini almışlardı ve proje odaklı bir çalışma yaptık. E, koleksiyonun e, brieflerini zaten firma tarafından almıştık. Bize verdikleri briefler doğrultusunda arkadaşlarımızın moodboard hazırlıkları, daha sonra e, markanın e, dinamiklerini de e, işin içine katarak koleksiyonların hazırlamasına destek olduk ve daha sonra üretim ve uygulamalarında da yine destek olarak bugüne geldik. E, Nocturne'le işbirliği yapmak, e, tasarım bilincine bu kadar açık olan bir marka olduğu için çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. E, tasarımda geniş düşünmelerine fırsat verdi marka. E, çünkü çok keskin çizgileri ya da bir tavrı olan bir marka değil. E, sezon trendlerine ve e, tasarım unsurlarına çokça yer veren bir marka. Zaten kendi çeşitliliği de çok olan bir marka bu noktada. O yüzden öğrencilerimizin hem bireysel tasarım yapma arzularını hem de e, marka brieflerini de kolaylıkla uygulayabilme fırsatını e, yakalamalarına vesile oldu bu markayla çalışmak. Keyifliydi bence, çok e, Benim açımdan olumlu geçti.
E, sektör projesinde ben aslında eğitmenlik yaptım. Bir yıllık sınıfın aslında bitirme projesiydi bizde. Ee, öğrenciler için bir yandan e, gerçekçi bir deneyim olurken de bir yandan da sanatsallıkla zorlukları ve e, nasıl yaparız bir kaygısı vardı. E, çünkü e, hazır giyim bir markası ama bir kadar hazır giyim markası olduğu için de tasarım detayı seven bir markaydı. E, o yüzden de ikisini birleştirmek öğrenciler içerisinde birazcık zorlayıcı oldu. Bizim için de zorlayıcı oldu çünkü ben bir tasarımcıyım aslında, eğitmen olarak şu anda sizlerle beraber ama ben de öğrencilerle beraber aslında hem markayı deneyimlemiş oldum, tanımış olduk ve bu süreçte de aslında hem tasarımı hem sanatı nasıl birleştiririz, ortak payları nasıl buluştururuz, öğrencileri aslında bu tarafta nasıl bir ortak payları birleştirerek nasıl koleksiyon hazırlıyoruz bir kısım oldu. Ee, on iki parçadan oluşan bir her birinin aslında on iki parçalık bir e, ufak bir koleksiyonlar yaptırdık. E, kimisi tamamen sanatsal yaklaşımı kullanırken, kimi de aslında tamamen hazır giyim tarafını kullandı. O yüzden biraz hem yorucu hem de keyifli bir güzel bir eğitim süreci geçirmiş olduk. Kadarıyla tasarım detaylarını, sanat detaylarını seven bir marka. E, dedi hem genç kesime hem de biraz orta yaş kadınına hitap ettiği için birçok çerçeveden bakabiliyor ve bu öğrenci için hazır giyim marka deneyim açısından çok önemli. Bu kadar tasarım detayına bakan bir markanın e, bu kadar öğrencilerle buluştuğuna daha keyifli bir süreç oldu. Çünkü dedi e, hazır giyim markalarının bazı tabuları var. E, bu markaların tabuları yoktu ve o yüzden daha keyifli, e, daha deneysel ve daha sanatsal çalışmalar yapabildik. O yüzden öğrenciler için de gayet keyifli bir çalışma oldu.
E, merhaba, Nilay Tuğba Yıldırım adım. E, yaklaşık on altıncı yılıma gireceğim İMA ile beraber e, yol alma ve beraber üretme noktasında. E, burada e, aslında yarı zamanlı, iki yıllık, bir yıllık ya da e, kısa programlar tarafında aslında yaptığım e, uzun soluklu çalışmalarla birlikteliğimiz devam ediyor. E, Nocturne projesi yaklaşık sekiz aydır devam ediyor. E, aslında tabii ki burada sektörel ve aynı zamanda tasarım ilişkisini kurduğumuz, e, öğrencileri aslında sektöre hazırladığımız bir formatta devam ediyor. E, yaklaşık yedi proje üzerinden çalışmalarımızı devam ettirdik. Tabii burada çalışmaları devam ettirirken aslında multidisipliner bir bakış açısıyla farklı farklı alanlardan Nocturne'un marka kimliğine nasıl bir farklı yerden bakarak e, yenilikçi bir tavır e, adapte edebiliriz diye sorgulamayla geçen e, aslında sağlam sekiz aylık bir çalışma serüveninden geçtik. E, Nocturne gibi markalarla yıllar içinde aslında çalış, bu tarz çalışmalar bize hem e, sektörel ilişkiler açısından yeni e, insan kaynağı tanıyor. Aynı zamanda buradaki çalışmaların sahada nabız bulması, sahada bir e, karşılığını bulunabiliyor olma hedefiyle bu çalışmaları yürütmeleri bence çok anlamlı. E, ve yaptıkları çalışmalar bence bir noktada da onları hedeflerine çok daha yaklaştırmış oluyor. O yüzden çok böyle farazi bir şey değil ama sahada karşılığını bulabilecekleri bir proje gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum.
Merhaba, Evrim Batur ben. Yaklaşık on yıldır Nocturne'ün tasarım departmanının direktörlüğünü yapıyorum. Bir eğitim sektörüyle böyle bir projede buluşmak hem bizim için çok motive edici hem umut verici bir, pro- bir proje oldu. Yeni genç tasarımcı olmak isteyen genç arkadaşlarımızın hani yaratıcılıklarını desteklemek adına da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hem çünkü kendilerinde de böyle kurumsal bir, e, gerçek bir iş süreci deneyimi yaşatıyoruz. Yaptıkları tasarımların realde geçmesiyle ilgili sürece tanıklık oluyorlar. Onlar için hani profesyonel hayata e, küçük bir adım olacak. E, sonucunda tabii ki e, yetenekli bulduğumuz arkadaşlarımızı e, kendi bünyemizde belki bir iş olanağı tanıyacağız. E, bu noktada da e, çok ilham verici olduğunu düşünüyorum. Şu an birkaç dosya gördük, çok e, heyecanlıyız. E, onlar, e, onlarla yaptığımız bu interaktif e, birliktelik sonucunda da bize de hani çok farklı perspektifte bakış açıları kazandırdılar. E, çok mutluyuz. E, çok heyecan verici bir proje oldu. Gerçekten bu projeyle, İMA ile birlikte e, böyle bir projede yer aldığımız için çok mutluyuz. Teşekkür ediyorum. Herkese başarılar diliyorum.